on numara Elektrik'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere yirmi dört L E D'li şarjlı ışıldağımızdan bahsedeceğiz. Ürünümüzü kamp alanlarında ve e, kullanmak istediğiniz herhangi bir karanlık ortamda e, el taşıması da mevcut. Tamamen portatif. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Üründe iki adet mod var. Birinci modda sadece tek sıra ledimiz yanıyor. İkinci modda ise full olarak yakabiliyorsunuz. Ürünümüz tek sıra L E D'de seksen saat pil ömrüne sahip. Full olarak çalıştırdığınızda ise yirmi beş saat yanıyor. E, bunun sebebi ise içerisinde normal pil olmaması, akü olması. Aynı zamanda ürünün fişi içerisinde gizli bir şekilde bulunuyor. Çok estetik bir ürün. Üzerinde U S B girişimiz ve güneş enerji panel girişimiz mevcut. U S B girişimizden şu şekilde faydalanabiliriz. Acil durumlarda şarjınız bittiğinde bulunduğunuz ortamda herhangi bir cihaz yoksa, herhangi bir elektrik yoksa şu şekilde telefonunuzda şarj edebilirsiniz. Şimdi ışıkları kapatıp ürünün çalışır vaziyette ne kadar aydınlık verdiğini sizlere göstereceğim. Şu an birinci modda çalışıyor. Tek ledini yaktım. Şu şekilde. İkinci modumda da full olarak yakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tamamen mutfağımı aydınlatıyor. Bu aydınlık, e, benim için yeterli oluyor. Ürünümüze sahip olmak isterseniz sadece dört yüz liraya bu güzel ürüne sahip olabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.